Program. Programın içeriğine bakın. Sosyal medyayı en aktif kullananlardan birisiyim. Program önümüze geliyor bazen. Bakıyoruz, adam program yapıyor bu ülkede. Bilmem küfürle anasına babasına eşler arasındaki aile muhabbetlerini program haline dönüştürmüş. Bilmem senin ne fantazin var, bilmem senin neyin var anlat diyen bir program reyting rekoru kırıyor ya. Küfür eden bir program reyting rekoru kırıyor. Hoca da kürsüden bunu söyleyince hoca linç ediliyor. Et beni linç. Söylüyorum, tekrar söylüyorum, ahlaksızlık yapıyorsun. Söylemek zorundayım. Mahkeme-i Kübra'da hesaplaşacağız. Beni şikayet eden, eleştiren, o hocayı şikayet eden, eleştiren de yarın huzuru mahşerde şikayetçi olacağız, davacı olacağız, yakasına yapışacağız. Hakkı söylüyorum. Gençlerin, evlatlarımızın ahlakını bozmaya hakkın yok. Nasıl bir